SPK her ne kadar son aylarda bireysel yatırımcının pek de öyle hoşuna gitmeyen yeni halka arzlara onay veriyor olsa da, her ne kadar Sayın Gönül 2023 yılında 54 yeni halka arz onay verdik, 2024 yılında 31 oldu bu rakam, yine 50'yi bulacağız demiş olsa da SPK'nın kuyruğunda bekleyen, kapısında bekleyen onlarca şirket var. Ve bu şirketlere her geçen hafta, her geçen gün demeyelim ama her geçen hafta yenileri ekleniyor arkadaşlar. Yeni bir halka arz başvurusu yapan şirketimiz var. Albayrak Hazır Beton. Şimdi diyeceksiniz ki ya yine mi inşaat sektörü? Yine mi beton sektörü? Her tarafımız beton oldu. Her tarafımız inşaat oldu. Her tarafımız GYO yükselmiyor diyeceksiniz ama hepsinin belli zamanı var arkadaşlar. İnşaat sektöründe özellikle beton şirketleri de güzel performans gösterebiliyorlar. 70 milyon lot, 49 milyonu sermaye arttırmış, kalan ortak satış. Bak burası önemli. Bireysel eşit dağıtım olacakmış. Fiyat istikrarı planlanıyormuş. Tacirler Yatırım Konsorsiyum lideri Yıldız Pazar'da işlem görecekmiş. Halkaarz.com sitesindeki bilgilere baktığımızda evet 70 milyon lot Yıldız Pazar, Tacirler Yatırım 49 milyon lotu sermaye arttırımı, 7 milyon lotu Erdal Albayrak, 7 milyon lotu Şeref Albayrak, 7 milyon lotu Osman Albayrak satıyormuş arkadaşlar. Yani bu ortaklar neden satıyor? Bakalım. Gelen paranın %10'unu araç, makine, ekipman alımında kullanacaklar. Güzel. %20'sini yeni yatırımların finanse edilmesinde kullanacaklar. Güzel diyelim hadi. %35'ini inşaat projeleri için kullanacaklar. Güzel. %15'ini işletme sermayesini kullanacaklar. Kasaya koyacaklar. Güzel. %5'i ve 10'unu da finansal borçların azaltılması için kullanacaklarmış. Burada bir borç ödemesi var. Bu kötü ama 5'te 1 kötü. Yani %80 iyi desek değil mi? Hemen hemen iyidir. Tabloya baktığımızda finansal tabloda 2022 yılında 1.8 milyar hasılata karşılık 341 milyon TL kar etmişler. Güzel, az değil. 2023 yılında 2,5 milyar TL hasılata karşılık 534 milyon TL kar etmişler. Güzel. Evet, güzel. 2024'ün 6 ayında da 1 milyar TL hasılata karşılık 138 milyon TL kar etmişler. Bu yılın sonuna bakmamız gerekiyor. İyiye gidebilir. İnşaat sektörü kötü olmaz ama işte borsada düşüşler Üst üste geldi ne yazık ki. GYO sektörünün halka arzlarıyla beraberle de borç ödemeleri, işte proje finansmanı biraz sıkıntı oluşturabilir. %28 halka açıklık olacakmış. 2024 yılının ikinci yarısında, yani bu yıl sonuna kadar halka arz olması planlanıyormuş. Albayrak Hazır Beton Sanayi. Bir taslak izahname bilgilerinden sonra, onaylandıktan sonra onaylı izahname bilgileri bir gelsin. Bir bakalım. Değişiklik olacak mı? Dağıtım şekli nasıl olacak? Katılım endeksi nasıl olacak? Bunlar çok önemli. Ve umuyoruz onaylı izahnamede şu ortak satışları değişir. Şu borç ödeme durumu değişir. Onaylı izahnamede şöyle fiyat istikrarı sağlayıcı işlemlerde güzel maddeler bulunur. Biz de buradan sizlerle paylaşırız. Tabii ki istiyoruz ki güzel halka arzlar gelsin. Güzel şöyle bireysel yatırımcıyı üzmeyecek, ya borsa kumarmış deyip çekip gitmelerini sağlamayacak halka arzlar gelsin. Biz de buradan paylaşalım. Biz buradayız. Görüşürüz arkadaşlar.